Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi yeni diziye başlayacağız. Ee, dediğim gibi. Ama yeni diziye başlamadan diğer diziyi bitiremeyeceğim. Çünkü artık evi değiştirdim, yurt yaptım, karakterler falan hep silindiği için diziyi bitiremeyeceğim. Bildiğiniz gibi son beşinci bölümde devam edecek dedim ve bitirdim ama devam edemeyecek maalesef ki. Yeni diziye başlayacağız. O yüzden onu devam etmeyecek diyerek bitti olarak sayın. O zaman şimdi yeni dizimize başlayabiliriz. Ha, sabah mı oldu? Bugün okulun ilk günü. Güzel geçer inşallah. Neyse lambayı yakayım bari. Heh, daha güzel ışık oldu. Saat kaç bakayım? Daha varmış ya. Gidip elimi yüzümü yıkayacağım. Bu uzunlukta nasıl yıkayacaksa artık. Hangisini giysem? Bu daha güzel gibi, okula hem uygun. Yani çizgi çizgi gömlek işte okula uygun. Tokamı da takayım. Gözlük olarak da bunu takacağım. Bu çok tatlı. Çok şeker oldu. Çantamı da hazırlayayım. Hangi çantayı alsam? Buna bence mor olan gider. Aynen aynen mor olan. Şöyle güzel hazırlayalım. Kitaplarımı koyayım. Desen. Suluğumu da koyayım. Bir de telefon. Tamam. Kapanmıyor. Ya kapanması neden sıkıntı arkadaşlar bunların? Şöyle. Hazırım bile ben. Bu arada o sırada iyice hava aydınlanır. Hava da aydınlandı. Aşağı inebilirim. Aa, Zeynep abla sen hala uyanmadın mı? <gasps> Öykücüğüm kusura bakma ya. Ben bugün geç kalmışım. Hemen gidip çalışan üstlerimi giyeyim. Çok özür dilerim, pardon. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ben de zaten okula gidecektim. Bir annemle babama bakayım uyanmışlar mı? Ay inşallah annesiyle babasına söylemez. Rezil olmayayım şimdi. Şuraları toplayayım. Hı, tamam.
Hayatım hadi uyan. Bak şimdi çocuklar da uyanmıştır. Hadi saat kaç, hadi uyan. Tamam uyandım güzelim. Seni çok seviyorum. Ben de seni hem de ilk günkü gibi. Ya canımsın. Ay. Hadi bakalım üstünü giyin de aşağı inelim. Tamam. İkimiz de hazır olduğumuza göre inebiliriz. Anne siz uyandınız mı? Yeni uyandı kızım, hadi aşağıya. Tamam ya, ben bir kardeşlerime de bakayım öyle ineceğim. Ne kadar sever kardeşlerin çok. Aynen aynen. <laughs> Uyan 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 uyanın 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 hadi uyansınıza. Ya abla ya ne ses bağırıyorsun? Kulaklarımın pası silindi. Ay bu ne ses be? Tamam abla ya uyanacağız. Ka- yeni kalktık. Hadi git sen, biz geliyoruz. Yok öyle bir şey, gelin peşimden hadi. Kendi özeli vardır ama bizimkisi yoktur. Aynen öyle. Dedikodumu yapmayın da gelin hadi. Arkadaşlar ben indim de galiba sadece yarısını çektim. Üstte şey olmuştu. Dedikodumu yapmayın falan demişti abla. Oraları siz şey yaptınız mı bilmiyorum. Ve şey falan koydum burada, bastım. Yani inşallah oralar çekilmiştir. Çekilmediğini düşünerek. Kendi özeli vardır ama bizimkisi yoktur. Aynen öyle. Dedikodumu yapmayın da gelin hadi. Bizim okulumuz yok, yaşasın, oturuyoruz. Arkadaşlar annem her seferinde video çektiğimi unutuyor ve ses çıkartıyor. Bu yüzden kusura bakmayın.